Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Among Us oynayacağız. Among Us'ta birinin şeyine girdim, oyununa. Oyuna girdiğim için oyuna girdim. Şimdi oyun oynuyorum. Oha, çok hızlı gidiyorum lan. Dedim admin odasına gideceğim ya. Benim veba hastalığının şeyini yapmış, mükemmel. Kim? What no bro what? Ne diyor ya? Anlamıyorum. Ben kimseye oy vermeyeceğim. Skip yapacağım. Yanlış anlamayın. Yani geçeceğim bunu. Geçeceğim arkadaşlar. Küfür yok. Waiter ne lan? Ha, benim galiba, aynen. Kesin bana oy verecek. Ben imposter değilim. White white diyor. White white bu white. Bu bastığına göre bu neden olsun lan? Çok saçma. Ne yazıyorlar? İşte Among Us oynayacağız. Şey, tam yeni başladığım için yani direkt girdim, video başlattım, oyun başladı. Hadi ben şey yaptım, geçtim. Siz de yapın. Fast verdim şu an. Fast, fast, faster hızlı demek arkadaşlar. Faster diyor tamam. Faster diye yazıyor. Aynen. Ben buraya verdim. Aa, hepsi buna vermiş. Bu atıldı zaten. Bakalım bu mu? Aa, bak bu değilmiş. Yazık oldu. Ben ona basmadım ama. Arkadaşlar aslında çok hızlı koşuyormuşuz ya. Ben hep host olurdum yani. Oyun kurucusu olurdum. Kendim. Kendim yapardım. Böyle hızlı gitmezdim. Ben değilim. Ben imposter kesinlikle değilim. Ama beni suçlayabilirler. Ben değilim. Çünkü bak 30 kişi kaç bilmem kaç kişi izliyor. Bilmem kaç kişi izliyor. Ben yine de bilmediğim için buraya gittim. O yüzden bilmem kaç kişi izlediği için ben buradan imposter değilim birader. Brown dedi. Brown şey imposter dedi. Brown zaten Brown bastı. Ben de basıyorum bazen imposter olunca da, o da olabilir ama.
Ben buraya verdim. Herkes bir ikisini vermiş. Kim atıldı? Kimse atılmadı galiba. Koş koş hadi. Admin odasına hadi. Ha, ışıklar söndü. Ne yapacağız? Admin odasında. Aa, bu katil mi? Şimdi söylemez miyim? Red imposter, imposter, red imposter yazmazsam. Red imposter, red imposter, red imposter yazacağım böyle. Atın şuraya diye. Bak bak bak. Katil değil diye bize yalan atıyor terbiyesiz ya. Neyse boş ver. Hı, iyi oldu. Atılacaksın koçum. Boş boş konuşma. Bir de yerlerine veriyormuş var ya. Öyle. Çıldırırım ya. Hadi bakayım. Black Widow left the game. Ekran çatladı. Hadi burada babamıza kışkırtma yapabiliriz. Vallahi ha, olur ha. Sana gerçekçi gibi gözüküyor. Baba oyun oynarken telefon yere düştü. Telefon kırıldı. Hadi oğlum ya basın. Yok bastırıyor böyle. Black Imposter Black diyorum ben.
Küfür mü ediyorum? Neyse ben çıkıyorum ya. Başkasının şeyine gireceğim lan. Ne diyorsunuz? Küfür mü ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ya bir kişiye giriyorum oğlum ya. Girmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben girdim. Arkadaşlar girdim. Şimdi buradayım. O çok hızlıyım. Haydi bakayım. Neyse ben chat'e bakmayacağım. Ben chatleri sevmem arkadaşlar. Chat çok yazmam. Ölünce yazarım. Kimseye de suçlamam etmem. İnce bir arada sırada bakarım. Çünkü çok bilmiyorum. Yavaş. Hadi imposter olayım da ya. Of. Bir de imposter oluyormuşum var ya. Yok crewmate. Admin odasına. Admin. Bak basma. Bir admin değil diyorum. Arkadaşlar boş boş basıyorlar ya. Boş boş. Tamam bu katil değiller. Dead Boy Rapper Dead. Kim ya? Hadi benim içimden Pink gibi geldi de. Çünkü herkesin evine gidiyor. Ben ona oyumu veriyorum birader. Aynen böyle. Ben ona oyumu veriyorum. Eğer beni buradan izliyorsan Pink, sana oy verdim. Aynen öyle. Başka kime vereyim yani? Onu şüpheli zannediyorum. Değilse değil, değilse varmaz mı? Kaç kişi yalnız? Uykum geldi ha. Aa, iki kişi bana oy vermiş.
Ay ben nereden, ben admin odasında izliyordum, bir de bana imposter diyorlar ya. Arkadaşlar eğer o videoyu izliyorsan beni suçluyorsun ve günaha giriyorsun. Kaçın canı oluyor acaba? Kaçın canı olur ki? Hadi bakayım. Lan ne ara report buluyorsunuz ya reportu? Bu ölmüş, bu katil değilmiş. Kim acaba, bakıyoruz. Bir red red diyor. O zaman red oy verelim. Red oy vereceğim ben. Wood purple. Purple dedim. Ya, beni attılar ya. Bakın ben değilim ama arkadaşlar böyle adalet olmaz ki. Böyle adalet olmaz. Yani. Yazık oluyor. Bir de bana oy veriyorsunuz ya. Yazıktır, günahtır bana ya. Ben gidiyorum uzay boşluğuna. Yazık değil mi? Arkadaşlar o zaman burada da videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sabahın bu saatinde video çektim ki like atarsanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açarsanız daha çok mutlu olurum. İkisini de yaparsanız daha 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 çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.